Ünlü oyuncunun anlattıkları şoke etti. ABD'de yaşayan Yeşilçam'ın ünlü ismi Ahutuğba kabusu anlattı. Paran yoksa ölüyorsun. Çin'de ortaya çıkan yeni tip virüs salgınının yeni merkez üssü olan Amerika Birleşik Devletleri'nde vakalar 8 günde 3 katı arttı. Uzun süredir yaşamını ABD'de sürdüren Yeşilçam oyuncularından Ahutuğba salgınla ilgili yaşadıklarını "Amerika'da paran yoksa sokakta ölüyor insanlar. Sonra da yakıyorlar" sözleriyle anlattı. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.